Orkide Lezzet Mutfağı'ndan hepinize merhabalar. Ben Asuman Kerkez. Yöresinden Orkideli Lezzetler'de biliyorsunuz biz Ramazan'da gezmeye devam ediyoruz. Her bölgenin böyle en güzel lezzetlerinin arasında biraz da zorlanarak seçim yapıyoruz. Bugün Güneydoğu Anadolu bölgesindeyiz. UNESCO tescilli gastronomi şehri olan Gaziantep'teyiz bugün. Gaziantep'in zaten birbirinden güzel kebapları, çok böyle rafine lezzetleri var. Ama bir de anneanne, anne yemekleri var ve bunlar çok sağlıklı yemekler, tencere yemekleri. Bunlardan bir tanesi olan şıveydiz'i yapacağım bugün ben size. Şiveydiz'in kelime kökenini ben de çok merak ettim. Etimolojik kökenlerini hep anlatıyorum ben ürünlerin. Ee, şivey diye bir kelime geçiyor eski Türkçe metinlerde ama şavebildis diye e, Arapça kökenli bir yemekten geldiği söyleniyor. Çünkü benzer bir yemek aslında Halep'te de yapılıyor. Peki bu yemek nasıl? Bu yemek aslında çok kolay. Hemen malzemelerini sayayım, sonra yapmaya başlayalım. Hikayesini de anlatayım size. Yemek için en önemli malzeme ne biliyor musunuz? Bolca taze sarımsak ve bolca taze soğan. Çünkü bu bir bahar yemeği. Hatta böyle kilo kilo kullanıyor Gaziantep'liler. Ben bugün iki tane büyük demet aldım. Taze soğan ve sarımsak karışımı. Ee, yani gramaj olarak eğer vermek gerekirse beş yüz gram taze soğan, beş yüz gram taze sarımsak diyebiliriz. Şimdi bu ölçü üzerinden et ölçüsü vermek gerekirse iki yüz elli gram kadar kuzu kuşbaşı, yine arka buttan olursa çok daha güzel sonuç verir. Bir çay bardağı kadar ıslatılmış nohut ihtiyacım var. Onun dışında beş yüz altı yüz gram kadar güzel şöyle raihalı süzme yoğurt, iyi yoğurt lazım bana. Bir yemek kaşığı kadar una ihtiyacım var ve tabii bağlayıcı değerinden dolayı bir tane yumurta kullanacağım. Tuz kullanacağım, nane kullanacağım. Eğer varsa haspir kullanmanızı öneririm. Çok güzel yakışıyor. Peki biliyorsunuz biz her gittiğimiz yerde şifalı, lezzetli, güzel bir şerbet tarifi veriyoruz. Bugünün şerbetini, bugünün şerbeti Güneydoğu'da birçok yerde, işte hatta Maraş'ta, Adana'da bile, Akdeniz bölgesinde de yaygın olan meyan şerbeti ama Urfa'nın üzerine coğrafi işaret tescili almış. Şifaları da say say bitmez ama onu birazdan anlatacağım ben. Şimdi işim çok kolay aslında. Yemek inanılmaz lezzetli bir yemek. Hemen bir uyarıda bulunarak yapımına başlamak istiyorum. Aman aman Anteplilerin yanında sakın şıveydiz çorbası falan demeyin. Bu bir yemek, bu bir çorba değil. Tıpkı yuvalama gibi, ona dikkat ediyoruz. Şimdi bu bir haşlama yemeği dediğim gibi. Suyu alacağım tencereye.
Yöresel yapım tekniklerinde et yıkanır. Tabii siz kendi mutfağınızda nasıl tercih edersiniz bilmiyorum ama anneanne yönteminde Antepliler eti yıkarlar. Suyun içine koyarlar. Sonra ısındıkça yüzüne çıkan kefini köpüğünü alırlar. Nohutu da eklerler şöyle. Kapağını da kapatırlar, birazcık da hafif tuz koyalım. Çok fazla koymayın, kefinin çıkmasını engeller. Şöyle ocağı da açarlar. Bu yemek bahar yemeği dedik. Antioksidan oranı o kadar yüksek ki. Çünkü sarımsak ve soğan biliyorsunuz şifası çok önemli. Türkiye'de yemek yapımında sarımsağın en çok kullanıldığı il kesinlikle Gaziantep'tir. Lahmacunlarında, birçok yemeklerinde kullanırlar. Ee, aslında yeşil yerlerini çok fazla kullanmayacağım ben. Çünkü onları e, kısır yapımında, köfte yapımında kullanabilirsiniz. Şöyle üç santim diyelim. Uzunluğunda şöyle doğrayacağım. Hadi birazcık da kıyamadım, şöyle alayım. Bunları kullanmıyorum. Dediğim gibi baharda yapılan özel yemeklerden e, yine böyle bol sarımsakla, taze sarımsakla yapılan ötçeleri var. Biliyorsunuz. Sanki çok ağır gelir gibi geliyor ama asla değil. Piştiği zaman nasıl yediğinizi anlamıyorsunuz bile ve dokunmuyor. Çok yeşil yerine gelince bırakıyorum gördüğünüz gibi. Aslında miktarları biraz daha fazla olabilir soğanın ve sarımsağın. O sizin aslında tercihinize kalmış. Şöyle. Gaziantep UNESCO şehri, biliyorsunuz gastronomi şehri. E, bu ünvanı alan üç şehirden bir tanesi, aslında dünyada bu ünvanı alan yirmi altı tane şehir var. üç tane Türkiye'den var. Bu ünvanı alabilmek için geçmişten gelen, tarihten gelen çok önemli bir kültürünüzün olması gerekiyor. Bunu eğitim sistemine adapte edebilmiş olmanız gerekiyor. Katma değeri yüksek ürünlerle gelenleri karşılayabilmeniz gerekiyor. E, festivaldir, etkinliktir, o tarz şeyleri mutlaka yapıyor olmanız gerekiyor. Yani UNESCO gastronomi şehri olmak aslında çok zor. Ama Antep bu işi bileğinin hakkıyla yapan bir şehir gerçekten. Ben bakıyorum, bir kontrol ediyorum. Henüz daha var. Biraz bekleyelim, kefi çıksın, sonra toplayacağız. Birazdan pişmeye bırakınca hemen meyan şerbetini yapmaya geçeceğim. Sultan üçüncü Mehmet için hazırlanan bir terkibi şahinin yapımında altı adet drog, yani bitkisel içerik bulunuyor. Bunlardan bir tanesi de meyan, biliyor musunuz? Yani lezzet artı çok büyük şifası var. Hatta Osmanlı döneminde Amerika'ya ve Avrupa'ya ihraç ediliyor bu ürün. Çok önemli. Reçetelerde geçiyor. Şimdi ben kapağını kapatacağım.
Kısık ateşte yavaş yavaş o pişecek. Hiç acelemiz yok. Çünkü bütün malzememiz hazır. Meyan kökü deyince tabii ki bu formatta değil, topraktan çıktığında kök şeklinde ama kolay e, içindeki maddeleri verebilsin diye bu şekilde öğütülüyor. Özel değirmenlerde. Şöyle koyuyorsunuz. Siz evde yaparken ön yıkama işleminden geçirebilirsiniz tabii ki bunu. Çok daha iyi olur. Ben şimdi göstermek istiyorum. İçerisine şeker ya da tatlandırıcı hiçbir şey eklemiyoruz. Şöyle bakın. Bunu tercihen bir gece önceden ıslatıyorsunuz bu şekilde. İçindeki bütün o maddeleri versin diye. Ama eğer vaktiniz yoksa iki üç saatte de yapabilirsiniz. Şöyle. Çok fazla tüketildiğinde biraz vücutta su tuttuğu söyleniyor. Her şeyin fazlası zarar değil mi? Ben Paracelsus'un o sözünü çok severim. Zehirle ilacı ayıran en önemli şey dozudur aslında. Ama günde birkaç bardak Ramazan'da gerçekten şifadır. İftarda da sahurda da. Onu hemen söyleyelim. Şimdi işimiz hani diyoruz ya pratik bugün şıveydiz gerçekten çok kolay. Bir aşaması çok önemli. Yoğurdu yavaş yavaş e, çırparak bir pişireceğiz, ısıtacağız. O aşamada onun kesilmemesi çok önemli işte. Hemen tencereyi alıyorum. Yani bunu ne tam kaynatacağız ama soğuk da olmayacak. Biraz aslında ısıyı eşitlemek gibi, temperlemek gibi düşünün. Yoğurdu koyuyoruz. Şimdi sürekli karıştıracağım. Çünkü biliyorsunuz proteinler ısıyla beraber hızla denatüre olur. Bu aşamada eğer yeterince hızlı karıştırmazsanız hemen topaklaşır. Hiç istenmeyen bir doku oluşturur. İçerisine dikkat ettiyseniz tuz koymadım. Tuz da o kıvam almasında olumsuz bir etki yaratıyor. Ben aklıma geldikçe püf noktalarını da mutlaka paylaşmak istiyorum çünkü. Birazcık daha karıştırıp kaynayan et suyundan bir iki kepçe alacağım. Şimdi burada kaç derece olmalı sorusunun cevabı şu. Evet, azıcık daha var. Yani yeteri kadar ısınmamış. on on beş saniye kadar daha şöyle karıştırmaya devam edeceğim. Artık yeter. Ölçtüm. Ölçü tabii göz kararı. Et suyu kaynıyor. Öncelikle artık zamanı geldi. Et güzelce pişmeye yakın. Biliyorsunuz soğanın sarımsağın canı zaten çok az. Şöyle koyacağım. Mis gibi. Yoğurtla beraber buluşturmak için bir iki dakika ikisinin beraber kaynaması lazım. Et ve diğer malzemelerin. O yüzden bir temperleyelim biz. Bir kepçe kadar. Şöyle bakın. Kaynar sudan alacağım. Yoğurt şu anda kesilmez. Kritik eşiği geçti ama biz yine de tedbirimizi alalım. Şöyle karıştırıyoruz.
Kenarda şerbetimiz de demleniyor. İftara kadar, misafirler gelene kadar her şey hazır. Tabii ki biz yöresinden orkideli lezzetlerde her zaman içinde bulunduğumuz bu virüs döneminde de yani önemli olan paylaşmak. Belki evimizde ağırlayamayabiliriz ama pişirdiğimiz yemekten sevdiklerimize ulaştırabiliriz. Önemli olan paylaşmak. Şöyle iki üç dakika kadar güzelce kaynadı. Hemen yoğurdun içine alacağım. Karıştırmayı hiç bırakmayın. Sakın. Sürekli karıştırın. Bu yemeğin yanına bulgur pilavı ya da pirinç pilavı yiyebilirsiniz. Zaten etin, nohutun ve yoğurdun muhteşem bir protein değeri var. Yanına biraz karbonhidrat alabilirsiniz. Mesela iftarda yanına iki kaşık güzel sade yağla yapılmış pilav. Şimdi bu yemeğin nesi eksik biliyor musunuz? Üzerine birazcık yağda nane yakacağız. Tava ısındı. Ee, hemen birazcık nane yakmak istiyorum yöresel tabirle. Orkide ayçiçek yağı koyacağım. iki ya da üç kaşık. Ve Orkide Riviera zeytinyağı. Eğer varsa haspir kullanın mutlaka. Çok tatlı bir renk veriyor. Çok önemli bir baharattır. Aynı zamanda yağ elde edilen önemli bir bitki. Aspir ya da haspir. Yalancı safran da denir. Bakın cozurdadığı anda aldım. Çünkü yemeğin üzerinde canlı bir yeşil görünmesini istiyorum. Şu anda her şey hazır. Servis tabağına alabiliriz. bin sekiz yüz yetmiş üç yılında Hekimbaşı'na ait olan bir kayıtta e, yine meyanın ilaç olarak kullanıldığı belirtiliyor. Bu çok önemli gerçekten. Meyan, boyam, miyan balı, biyan balı, bir sürü yöresine göre değişen isimleri var. Bugün şerbeti de yaptık. İftara doğru çok acıktığım belli oluyor herhalde. Bakın çok doldurdum ama. Gerçekten hem besleyici hem hafif. O yüzden porsiyon kontrolü yapmanıza gerek yok. Bol bol yiyebilirsiniz üzerine. Ve şerbetimiz. Tabii ki şerbeti güzelce bir süzgeçten ya da incecik bir tülbentten geçirebilirsiniz. Ben bugün pratik olsun size hemen göstereyim diye şöyle yapacağım. Ve bardağa alacağım.
Biz yöresinden Orkideli Lezzetler'de istedik ki hem bu toprakların geleneğini ve lezzetini yansıtalım, hem de mutlaka şifasından bahsedelim. Tıpkı meyan şerbeti gibi ve şıveydiz gibi. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Biz bugün Güneydoğu Anadolu bölgesindeydik. Bir sonraki tarifimizde bilmiyoruz nerede olacağız ama şifalı ve çok lezzetli bir tarifle beraber sizlerin karşısında olacağız. O zaman herkese afiyet olsun. Çok çok sevgiler.